Merhaba arkadaşlar. Son düzlükten herkese iyi akşamlar diler. Saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. 7 Ocak Cuma İzmir at yarışı tahminlerini vereceğim. Arkadaşlar İzmir'e geçmeden kısaca bugün analizlerine bakalım. Little Plaza için 1.5 dedik. İkili bitti arkadaşlar. 1.5. Altı güvenlik yanında 2 numara Yürekli Çocuk geldi. Sizlere önerdik. Altı güvenlik ikinci yarıda 5 numara Menas geldi. Sizlere önerdik. 6 artı banko dedik. Bölük Bey 6 artı banko dedik. 5. oldu. Frank Ateşi geldi. Sizlere önerdik. Büyük oynayan arkadaşlarımız için. Bu da Oprah'da kurgu bankomuzdu. 4. oldu arkadaşlar. 5 numara Lucky Justin geldi. Bize yoktu. Bu da Ayvalık Ateşi geldi. Bize yoktu arkadaşlar. Ben buraya 5 at önerdim. Ayvalık Ateşi de önermedim. Son ayakta da 10 numara Yücelir geldi. Sizlere önerdik. Bunlar arkadaşlarımızı tebrik eder. Hayırlı uğurlu olsun diyelim arkadaşlar. Bizim kurgumuz 4'te kaldı. Yarına bir bakalım. Arkadaşlar emeğe saygı diyerek kanalıma abone olmanızı rica edeceğim. Abone olmak, beğen tuşuna basmak ücretsizdir. Ne kadar fazla abonemiz olsa beğen tuşuna basarsanız kanalımız ön plana çıkar, geniş kitlelere ulaşır arkadaşlar. Sizlerden herhangi bir ücret talep etmiyorum. Abone olmak da, beğen tuşuna basmak da tamamen ücretsizdir. Şimdiden abone olduğunuz için, beğen tuşuna bastığınız için hepinize teşekkür ederim. Yarın İzmir'de gündemde 7 koşulu bir program vardır. Saat 6.30'da birinci koşuyla 7 plase, saat 7'de ikinci koşuyla 6'da başlar. Biz birinci koşuyla başlayalım arkadaşlar. Saat 6.30'da birinci koşuyla 7 plase başlar. Şartlı 5. 3 yaşlı İngilizler 1900 metre kum. Arkadaşlar 3 taş koşuyor. Ben 2 numara tutam isteyeyim. İlk ikiye girer herhalde. 7 plase için. Saat 7'de ikinci koşu altılı ganyan başlar. Maiden 3 yaşlı İngilizler 1200 metre kum. Burayı atım 3 numara Çerkez Bey. Daha sonra 7 numara Red Panther. Daha sonra 4 numara Far Sotruke. 5 numara Maybe Mor ve 1 numara Bir Strong diyeceğim arkadaşlar. Saat 7.30'da üçüncü koşu altılı ganyanın ikinci ayağıdır. Handikap 14. 4 yaşlı Araplar 1600 metre kum. Burayı atım 2 numara Semboltay. Daha sonra 7 numara Dayı Kız. Daha sonra 4 numara Orçun Kız. Pardon Gülay.
2, 4, 7 arkadaşlar orta ölçekli kurlar için yeterlidir. Büyük oynayan arkadaşlarımız 3 numara Orçun Kızı, 1 numara Lal Çiçeği, 6 numara Tatlı Kız, 8 numara Old Red ve 9 numara Tekfort Güllü diyeceğim arkadaşlar. Saat 8'de 4. koşu, şartlı 3, 4 ve yukarı İngilizler 2100 metre kum. Lig atım 4 numara Junior Çınar. Daha sonra 3 numara Çengilsan. Arkadaşlar orta ölçekli flash bu iki at yeterlidir. Büyük oynayan arkadaşlarımıza ben burayı kapattım, bir sıralama vereceğim. 1 numara Perfect Runner, 5 numara Big Dadaş, 6 numara Bukefolos ve 2 numara Sofyalı. Orta ölçekli flash için 4-3 yeterlidir arkadaşlar. Bir oynayan arkadaşlarımız 1, 5, 6, 2. Saat 8.30'da 5. koşu. Grup 3, 4 ve yukarı Araplar 2200 metre kum. Burada 3 numara Kardeşen Kocakay'la Alternatif Banku'dur. 3 numara Kardeşen Kocakay'la Alternatif Banku'dur. Rakip 6 numara Çarmate ve 4 numara Sülümbike diyeceğim arkadaşlar. 3 numara Alternatif Banku'dur. Rakip 6, 4. Saat 9'da 6. koşu. 6. ayağın 5. ayağıdır. Handikap 14. 3 yaşlı İngilizler 1600 metre kum. Burada 2 numara Royal Uygur Banku diyeceğim. 2 numara Royal Uygur Banku diyeceğim arkadaşlar. Saat 9.30'da 7. koşu. Altılı ayağının son ayağıdır. Maiden. 3 yaşlı İngilizler 1300 metre kum. Burada ilk atım 7 numara 7 numara pardon arkadaşlar özür dilerim. 6 numara Siyah Göz. Daha sonra 7 numara Skibird, 8 numara Speed Blue ve 1 numara Daisy diyeceğim arkadaşlar. 6, 7, 8, 1 arkadaşlar. Arkadaşlar bu 6 numara alternatif bankodur. İsteyen arkadaşlarımız, misli oynayan arkadaşlarımız bu 6 numarayı da şey yapabilir. Yalnız 8 numara çalışmalar da güzeldi arkadaşlar. 8 numara çalışmalar da güzeldi. Şöyle kısaca bir analiz yaparsak 6 numara siyah göz alternatif bankodur arkadaşlar. Rakip 8, 7, 1 arkadaşlar.
Burada 2 numara Royal Uygur Banko dedi. Burada 3 numara Alternatif Banko'du. Rakip 6 4 dedik. Burada 4-3 orta çektik bunlar için yeterli dedik. Daha da büyük oynayan arkadaşlarımıza bir sıralama verdik arkadaşlar. 1, 5, 6, 2 dedik. Burada orta ölçekli pula için 2, 4, 7 yeterli dedik. Daha da büyük oynayan arkadaşlarımız 3, 1, 6, 8, 9'u değerlendirebilir. Ve 3, 7, 4, 5, 1'dik arkadaşlar. Arkadaşlar ben İzmir üzerinde değerlendirmem bu şekilde. Umut ederim başarılı oluruz. Umut ederim size bir fayda olur arkadaşlar. Her zaman söylediğim gibi en iyi kurgu kendi tutsuz atların üzerinde yapılan kurgulardır. Bizlerden at almaya çalışın. Ben ilgilendiğiniz için hepinize teşekkür ederim. Şansınız bol olsun. İyi akşamlar dilerim.